Çok önemli bir tanık var. Ben onunla konuşacağım Cihan.
Tamam.
Sen de dinle lütfen. Ee, alo. Ay, selamlar, merhabalar. Selamlar.
Merhabalar Didem Hanım.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Market çalışanısınız.
Selamlar.
Adınızla hitap et, et, etme demişsiniz.
Ben tanıyorum zaten.
Tamam ben, tamam ben de tanıyorum. Ee, sizin marketinizdeki çalışan kişi, market görevlisi. Ee, beyefendi, e, tamam, çok teşekkür ederim. Siz nasıl yayına bağlandıysanız Caner adına e, çok teşekkür ediyorum size. İnşallah başkalarına da örnek olur. Bildiğiniz, e, duyduğunuz her şeyi anlatmanızı rica ediyorum. Caner'i en son ne zaman gördünüz? Market çalışanı, market sorumlusu bu arada beyefendi.
Caner'i ben markette markette çalışırken değil de şöyle söyleyeyim.
Hı.
Caner'i ben en son bayramdan bayramdan önce gördüm hatta. Bayramlaştık da Caner'le.
Tamam.
E ondan sonra Caner'i ben bir daha göremedim.
Peki sık sık gelir gider miydi Caner markete?
Onunla o, o, her gün gelirdi.
Her gün gelirdi. Cihan gelir miydi?
Mar- markete her gün ha, Cihan da gelirdi her gün.
Her gün Cihan gelirdi.
Ye- yeri geliyordu ikisi bir aynı anda geliyordu.
Peki abi kardeşin arası nasıldı?
Ama yeri geliyordu Ca- Caner mesaiye kalır. Ya abi kardeş arası çok, yani çok şey demiyorum ama yani iyi yönleri de çoktu, kötü yönleri de çoktu.
Ne demek kötü yönleri?
Ben Cihan'ı çok uyarmıştım. Ha yani birbirlerine zıtlaşırlardı.
Cihan'ı neden uyardınız?
Yani birbirlerine karşı kötülükleri.
Biliyor, anlıyorum zaten. Cihan'ı neden uyardınız?
Abine karşı saygılı ol.
Apo abi. Apo abi. Ben benim kendimden başka bir insana zararım oldu mu?
Ad, benim adımı söylemezseniz sevinirim.
Özür dilerim. Abi benim kendimden başka bir insana zararım oldu mu? Sen de bana çok abilik yaptın.
Ya
Bir dakika, bir
Hakkını da
siz ya bak C,
saniye.
helal et.
C,
Cihan'ı neden uyardınız? Bana onu söyleyin. Cihan'ı neden uyardınız?
abisine abisine karşı saygılı olması için uyardım.
Ne yapıyordu abisine karşı?
Abine karşı saygısızlık. Ya diyorum ya hasta e, şey diyen nasıl diyeyim e, kendini böyle iyi hissetmiyordu. Eskileri hep gözünün önüne getiriyordu. Eski anılarını hep depreştiriyordu. Abisine saldırıyordu.
Saldırıyordu.
Babasına aynı şekilde. Yani aynı yani bu laf dalaşı oluyordu.
Peki mevzular eski defterler mi?
O yüzden yani şey yapamıyorum. E,
Babasından dolayı mı? Mesut Bey'den dolayı mı?
nasıl?
Mesut Bey'den dolayı mı abisine, Caner'e kızıyordu?
Ya bak me, Me, Mesut, ya bak Mesut Bey Mesut Bey ayrı kızıyor, Caner'e ayrı kızıyordu. Ben çok çalıştım, onlar çalışmadı abi diyordu hep.
Ha, yani Cihan'ı omuzlarına yük olarak mı görüyordu?
Herhalde şimdi de Caner onu baktığı için yetersiz geliyordu galiba. Can, Cihan da ona hep eskileri depreştiriyordu.
Şimdi Nisan-Mayıs aylarında Caner ödeme yapmış markete, değil mi? Yaklaşık on bin liralık bir ödeme yapmış.
Son ödemesi.
Evet, onu da bana vermişti zaten.
Tamam. Şu anda, tamam bir dakika.
Ben getirdim verdim ama.
Şu anda e, borçları ne kadar markete?
Yani bir ya otuz otuzun üstünde desem yeridir. Şu an tam hatırlamıyorum.
otuz dört bin, otuz dört bin.
Ben size yazacağımı söyledim.
Günlük veresiye öyle şey yapmıyorum.
Ben de şu anda onlara da şurada bütün şey var. Hepsini teker teker yazmışlar ekranlara.
Ya şimdi ben market çalışanı olduğum için ben ben
Instagram'a koyabilirsiniz bunları.
Didem Hanım.
şöyle bir şey söyleyeyim Didem Hanım.
Borç gözükmesin.
Evet, bir, bir şey anlatacak ama önemli.
Ee, ben diyorum ki
Ben zaten çalışıp ödeyeceğim, o yüzden işe başladım.
Başka bir şey. Tam başka bir şey söylüyor.
Buyurun.
Söyle, o, söyle lütfen market çalışanı.
Didem Hanım Didem Hanım şey diyeyim şöyle e, ben market çalışanı olduğum için e, hesapları çok kontrol etmiyorum. Ben ilgilenmiyordum yani. O yüzden fazla hesapların üstüne düşmüyordum yani.
Ee, şimdi otuz dört bin borcu olduğunu söyleyebilirim. otuz dört bin yüz otuz beş lira borcu var. Şimdi Cihan e, abisi, evet söyleyin.
Yani tabii ki o abisinin şimdi verdiği parayla gelip vermiştir. O, o bir şey demiyorum ama Caner'i ben en son gördüm de dediğim gibi bayramdan önce gördüm. Bir daha görmedim.
Peki e, Cihan abisi
Ve de ondan bir hafta öncesi ondan bir ondan bir hafta öncesi de bana e, yumurta getirmişti.
kim?
Benim çocuklarım var üç tane.
Allah bağışlasın.
Caner mi?
E, Caner dedi ki e, evet Caner e, dedi ki e, kardeşim bunlar da yeğenlerime dedi yesinler dedi doya doya dedi yine getireceğim sana dedi. Bir şey yapma yani dedi.
Yardımsever bir adamdı yani.
O yüzden yani çok ya Caner Caner'i ben çok geç tanıdım.
Dağıtırdı. Satmazdı. Senin gibi.
Keşke daha önce tanısaydım.
iki yüz altmış liraya.
Daha iyi arkadaşlıklar kurardık yani.
Tamam, bir dakika, dağıtma konuyu.
Daha iyi olurduk diyorum.
Siz Caner'le arkadaşmışsınız.
Evet, Caner'le ben yaklaşık bir on senelik bir arkadaşlığımız vardır yani.
Peki Cihan e, abisi ortadan kaybolduktan sonra e, bir, bir süre daha bakkala gelip gitmiş, markete daha doğrusu, veresiye yazdırdı, doğru mu?
Doğrudur, doğrudur, doğrudur geldi.
Hı hı.
Geldi alışveriş yaptı. Hatta e, ben söylemiştim ona da şey demiştim ki Cihan bak hesap kabardı söylüyorlar e, abine söyle ödeme yapsın dedim hatta.
Cihan ne dedi size abisiyle ilgili?
Abisi ile ilgili abi dedi a, abim dedi Balıkesir'e gitti dedi teyzemin yanına dedi. Dedim bak oğlum eğer dedim bir sıkıntı varsa arayayım kendim konuşayım. Yok abi dedi ben dedi hatta telefonları dedi kapalı dedi. Faturayı ödeyemediği için dedi. Telefonu da kapanmış dedi.
Yani size şu kelimeyi mi kullandı?
Ben de dedim ki do, do
Abim, bir dakika, abim Balıkesir'e teyzemin yanına gitti, gelince halledeceğiz dedi. Yani size yalan söyledi.
aynen öyle.
Neden bu yalanı söyledin Cihan?
Ama şimdi yalan doğru bilemem. Ben şimdi içindeki kişiliği bilemem ki.
Şimdi bu yalan.
Adam Bursa'ya gitti.
Ya doğru.
Ha.
Ya,
Bu bir yalan ama.
Bursa'ya gitti.
Şimdi o da o dönemde inanıyor sana market çalışanı.
Örnek veriyorum.
Ha.
e ama şimdi şu,
Çıktı geldi.
Ama bir dakika, bir dakika. Market çalışanı bir dakika lütfen.
bak
Bir dakika, bir dakika lütfen. Ama sen sonuçta
Adam Bursa'ya gidiyor.
ha, tamam.
Otelde konaklıyor. Yakın çevresinde söylüyorum.
Ama abinin, ama bak abin,
Ben yine aynı şekilde.
Abinin, abinin telefonu kapalı o gün saat onda abine ulaş arıyorsun ve abine ulaşamıyorsun.
Söylüyorum.
on iki Haziran'da.
Evet.
Fakat bir süre sonra
Tahminimce de bunu söylüyorum. Teyzem de bana kızgın. Onu da biliyorum.
niye bu yalanı söyleme ihtiyacı duydun?
Geri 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 geleceği için.
Bu arada borcundan dolayı da telefonu kapalı diye bir yalan söylemişsin.
Hayır, borcundan dolayı değil.
Ha.
Telefon borcundan ötürü operatör tarafından kapalı, benim de kapalı.
Ama
Ulaşamazsanız Instagram'dan beni arayın dedim.
ama market az önce o az önce o kelimeyi kullandın.
Gelip giderse.
Dedin ki <coughs> telefon borcundan dolayı telefonu kapalı.
Telefon borcu demek ne demek?
Ama telefonla ama hattını şu anda o anda görüşmeler yaptığını biliyoruz.
Hat borcu.
O gün de görüşmeler yapıyor. Borcundan dolayı o gün kapalı değil yani.
E tamam. on altısında kapanıyor ama on ikisinde söylediğiniz saatte kendi isteğiyle kapanıyor.
Bir dakika, market çalışanı size tam olarak ne söyledi Cihan abisiyle ilgili olarak? Bir kez daha kayıtlara girsin diye soruyorum. Lütfen kesmeyelim, bölmeyelim, söylesin. Buyurun lütfen.
Ya Can, Caner Can, teyze, teyzeme gitti dedi. Abi dedi. Bana da Cihan abi dediği için abi dedi teyzeme gitti dedi. Balıkesir'e dedi. Ben de yani Cihan'ı da kendi yani ayırmam yani Caner Caner'in söylediğine göre doğrudur dedim.
Allah razı olsun abi.
Belki arada bir arada bir gidip geldiği için bak gidip geldiği için hatta şöyle söyleyeyim arada bir gidip geldiği için e, bunları yaptığı için ben dedim herhalde doğruluk payı vardır.
Çok abilik yaptın. Duydunuz.
Daha ötesini bilemem. Caner'le konuşurdum. Her gün gelir konuşurdum. Her gün ne konuşurduk. Benim ona, onun bana illaki bir derdimiz oluyordu, anlatıyorduk.
Peki market çalışanı bu cümleyi bu mark, e, size bu cümleyi abim Balıkesir'e teyzemin yanına gitti, gelince halledeceğiz.
Ama bana bu kadar detaylı bir dertlerini anlatmadı.
Borcundan dolayı da telefonu kapalı cümlesini Haziran ayında mı söyledi, Temmuz ayında mı söyledi? Hatırlıyor musunuz?
Ya bak şöyle söyleyeyim. Haziran ayında Haziran ayında söylemiş de olabilir. Bak geçmiş gün şu Didem Hanım, yalan söylemeyeyim.
Peki.
Yani bu süreç nasıldı? Aradan belki on beş yirmi gün geçti aradan.
Peki sonrasında
Yani o süreçler arasında belki Haziran ayının, Haziran ayının ortası da olabilir. Ama şöyle bir şey, tavuk kümesinde çalıştıktan on beş gün sonra olabilir Didem Hanım.
on beş gün sonra, tamam.
Hatta ben dedi abime ulaşam ulaşamıyorum dedi. Abi dedi ne yapacağız dedi.
Peki e, sizden yardım istedi mi?
Dedim kayıp çalım e, kay,
Emniyete emniyete başvur dediniz mi siz peki? O konuyu konuştunuz mu?
dedim ya eğer dedim şeyse dedim başvur dedim. Abi dedi çıkar gelir dedi. Bu sefer dedi mahcup oluruz dedi emniyete güçlerine dedi. O yüzden dedi bekliyorum dedi.
Ama hala hala ortada yok ama sonrasında bu cümleyi kurduktan sonra Balıkesir'e teyzemin yanına gitti, gelince halledeceğiz cümlesini kurduktan sonra e, markete gelmemeye başlamış galiba. Doğru mu?
Evet evet gelmedi gelmedi.
Çok nadir geliyordu.
Ya diyorum ya işte bak Cihan geldi. Ben şöyle söyleyeyim, bayramdan on beş gün sonra geldiğinde
Madem borcumu açıkladınız, onu da söyleyeyim. Cebimde param olmadı.
Bir dakika, mevzu şu. Mevzu bir dakika. Mevzu şu anda borçtan ziyade. Sen e, bu cümleyi bir dakika.
Kendimi açıklıyorum. Markete gitmeme sebebim şu.
Ha, ne?
Cebimde para yok. Ekmek bile yemedim.
Hı hı.
Dolapta et olabilir. Herkesin var. Bu yüzden param olduğu zaman da her seferine gidip marketten alışveriş yaptım.
Şimdi benim ne soracağımı nereden bildin Cihan? Çok zekisin.
hayır C, C, Cihan, Cihan, Cihan alışverişe gelmedi
Zeki değilim, gerçeği söylüyorum.
Benim ne soracağımı nereden bildin?
demiyorum ki ben.
Gerçeği söylüyorum.
Soru şu sevgili Cihan. Sen diyorsun ki Balıkesir'e teyzemin yanına gitti ve sen buna inanıyorsun.
Siz söylediniz.
Bunu da market çalışanına söylüyorsun. Bir dakika lütfen. Soru şu. Market çalışanına bu şekilde söylediğine göre sen abinin geleceğini düşünüyorsun. Abin gelirse abin yardımsever, bak çiftlikten yumurta getiriyor, market çalışanına veriyor.
Evet, bir şey yapmadım.
Tamam mı?
Evet.
Senin abin o zaman bu kadar yardımseverse borcu kapatır. Yani abin gelecekse
Ben ona inanıyorum zaten hala da Didem Hanım, bundan bahsediyorum.
niye sonra gitmedin peki markete?
Param olmadığı için olduğunda da işe girdikten sonra gittim alışveriş yaptım.
Sana abine, abine sana öyle.
Yine o marketi satıp, affedersiniz satıp derken yani market benim falan değil ha. İ- İcralım zaten, benim kendi borcum kendime yetiyor. Ben yine gidip aynı marketten alışveriş yaptım ve sordum. Ben çünkü dedim bu büyük ihtimal gitti. En kötü dedim yani teyzemin yanına gitmiştir Balıkesir'e. Oradadır dedim. Telefon dedim açmıyordur. Kapalıysa kendi beynimdeki hatırlattığı için de teşekkür ederim söylediğimi. Bunu söyledikten sonra herife de belli bir süre sonucunda ulaşamadıktan sonra abime gittiği gibi geleceğini düşündüm ben.
Gittiği gibi geleceğini düşünürsen marketten bir şeyler almaya devam edersin yani. Niye gitmiyorsun markete?
Ettim zaten.
Hayır gelmedi diyor.
Çünkü borç kabardığı için.
Anladım. Market bir daha.
Borç kabardığı için.
Ya zaten iki ayda bir ödeme yapıyormuş değil mi market çalışanı? İki ayda bir ödeme yapıyormuş galiba. Doğru mu?
Ya şöyle söyleyeyim, eline, eline yüklü miktarda para geçerse aylık da yapıyor, iki ayda bir yapıyor.
Tamam. Sonrasında markete gelmemesi dikkatinizi çekti mi sizin?
Cihan, Cihan, Cihan'ın bir, bir hafta on gün gibi gelmedi ama onun da çalıştığını, evden dışarı çıkmadığını, abisinin geleceğini bekli, bekliyorum abi evde dedi. Ne zaman geleceğini bilmiyorum. Gece bir takırtı olduğunda kalkıyorum abi dedi. Ne yaptığımı bilmiyorum dedi abi dedi. Şu an dedi titiz titiz dedi ayakta bekliyorum dedi. Yani böyle tedirgin duruyorum abi dedi. Ne zaman çıkıp gelecek diye dedi. Bunları söyledi bana on gün içinde, on gün sonra geldikten sonra yani o, o süreçte. Yani geldi gitti, alışveriş yaptı, bana anlattı.
Duydun mu niye altmış bin lira istediğimi?
Bunları söylerken ama markete,
Markete söylemiyor.
yani neyse market çalışanını söylüyorsun.
Hayır, ona diyorum ona.
Hayır hayır ben diyorum ki market çalışanı yani yani herkese diyorsun ki benim abim gelecek, kendini eve kapatıyorsun.
Hayır.
Evini kapatacağını eve, tamam mı? Gidip hayır ya boş ver, ben onu söylemiyorum.
İstese açar girer. Haksız mıyım abi?
Diyorum ki jandarmaya gidip bir zahmet benim abim kayboldu, gelmiyor, çok da korkuyorum, tedirginim diye.
Buyurun.
Neden söylemedi?
Çünkü bahsettiğim gibi teyzeme gittiğini düşündüm. Telefonda kapalıyken aradım.
Bir dakika Tunca Hanım bir şey anlatıyor. Bir anlatsın lütfen. Evet.
Gittiği, oraya gittiğini düşündüm. Dedim bunun gidebileceği tek yer benim kafamda orası.
Tamam. Bir şey söyleyeceğim. Market çalışanına şunu sormak istiyorum. Sizce hayatta olsaydı şu ana kadar çıkıp gelir miydi?
Bence gelirdi ya. Ama yine geleceğine inanıyorum Didem Hanım.
İnşallah. Ben de bunu temenni ediyorum. Ama gittiğinden bu yana, gittiğinden bu yana
Sizden de şunu da rica ediyorum.
Ya
hiçbir emekli maaşını çekmemiş. Tamam mı? Telefonu hiçbir şekilde kullanmıyor. Hattını kullanmıyor. Ne bir hastanede, hiçbir yerde de görünmemiş. Tunca Hanım buyurun lütfen.
Teyzeni aradın mı?
Evet, engelliyim.
Aradın mı, engelli misin?
Aradım.
Engelli sen, ha evet, sonra en...
Arayamam yani doğal olarak. Açılmaz telefon.
engelli olduğunu nereden biliyorsun?
Didem Hanım, bunu bilmek artık yani çoluk çocuğun işi elinde tabletle telefonla gözü.
Ha. Ne oldu? Ne tartışma oldu teyzenle aranda?
Dıt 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 geçiyor. Bir tartışma olmadı.
Hı, niye engellisin o zaman?
Niye engelliyim? Kendime zarar verdiğimde aradığım için engelliyim. Bana kızdığı için engelliyim.
O zaman senin teyzen de bayağı bir şey biliyor ve fakat konuşmamayı tercih ediyorlar.
Baş, bayağı bir şey bilmiyor. Ben o an
Ben de teyzeni, halanı vicdanlarıyla baş başa bırakıyorum. Tamam mı?
ben teyzeme hiçbir şekilde şey yapamam.
Bu kadar söylüyorum. Kalkıp sizi burada arayıp...
Benim kendime zarar verdiğimde arayıp kapanıyor.
E yok yok. Ben bak sonuçta teyzeni de teyzeni de halanı da vicdanlarıyla baş başa bırakıyorum. Amcanı da öyle. Tamam mı? Amcanı da öyle.
Ben size şunu da söylüyorum.
Am, amcan size şunu söylemiş.
Aynı şekilde
E, ara bulucu olup tamam mı? E, sizi böyle bir barıştırmaya çalışmış. Barıştırmaya çalışacağını beyefendiye sesleniyorum. E, teyzen mi enişten mi? Gitsin bildiklerini jandarmaya söylesin. Bir zahmet. Olur mu? Çünkü Caner Keskin on iki Haziran iki bin yirmi beşten beri beyefendi ortalıklarda yok.
bir de şunu,
Yok yok. Emekli maaşını çekmemiş.
ya Allah aşkına,
Çekmemiş. Telefonunu açmamış.
ya Allah aşkına.